Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kadita oynayacağım. Ee, kadita alayım dedim, tek atayım dedim.
Stop and listen to my graceful song.
Umarım <laughs> umarım tek atabilirim. Ya ben Kadita'yı niyeyse e, oynayamıyorum. Yani oynayamıyorum derken şöyle oynayamıyorum. En son oynadığımda hayal kırıklığına uğramıştım.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Yani böyle e, oynayamamıştım ya. Şey, daha doğrusu biz ben eskiden infazla oynuyordum. Bunu taşla oynamaya çalışmıştım. O zaman baya kötü geçmişti. Tekrar bir taş aldım. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Şöyle ha. İyi, az buçuk anladım.
Is there a more
Hmm. O ben oynadığımda sanki taş atamıyorduk biz birinci skill ileri attığımız zaman.
than me?
İlginçli. Adam gitti resmen gözlerimizin önünde. Evet, ben çıktım oradan da. Bizimkiler tık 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 tek tek öldüler. Leslie'den önce Clint çok güzel gank attı ve öldüler.
No one has the power to control the seas except for me.
Kufu şey, şu şey herhalde tank bu arada. Aynen. Şu tank belli ki. Neyse. Biz şöyle tank ama şey A D girmiş. Hasar atabiliyor yani. İlginç.
Are you suffocating?
O, o pasifim var ki benim. Benim pasifim var ki.
Ocean waves are so soothing.
dört olunca bir tık daha rahat olacağız. Evet. Bir Clint'e gitsek fena olmaz da kaplumbağa da var. Şu alta bir gidelim ya. Bir kaplumbağa şey yapalım.
Are you suffocating?
Şöyle bekleyeyim, belki Yve gelir buradan.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Yve hala yok. Şöyle şuraya girsem. Ben minyonuma gidiyorum vallahi gençler, sorry. Minyonumu almam lazım. Yve reis'e bir pusu atmam lazım. Buradan bir pusu atar mıyım Yve'ye?
Stop and listen to my graceful song.
Bence atarım ya. Oo, Yve'ye bak. Oo, şu bizim bizim çocuğa baya baya darladılar.
Vallahi bizim Cho'yu görmedim. Cho'yu görseydim erken giderdim çocuğa. Neyse ona tek, at, tek attık. Yaptım bu arada o komboyu. <laughs> Yapabildim. Çok o zamanlar ilk defa oynamıştım. Böyle biraz kötü oynamıştım. Şimdi biraz daha herhalde toparlayacağım.
No one has the power to control the seas except for me.
Bir de sanki yanlış hatırlamıyorsam bir taş atamıyordum ya. Birinci skill'i attığın zaman hani dur- durman gerekiyor taş atabilmek için. Oo, bunların hepsi burada.
For my new life.
İyi, tutamadım da orayı da. Neyse Kaja öldü. Güzel güzel Hayabusa en azından altta durumu şey yapıyor, eşitliyor.
The ocean waves are so soothing.
Ama bizim A D C'yi kastırmamız lazım. Hmm, rakip A D C valla üç sıfır. Adam ciddi ciddi üç sıfır oynuyor şu an.
Praise me,
Öyle güzel. Onu alabilecek mi bakayım Hayabusa?
receive my mercy.
Onu da kesti. Helal, süpersin. Öldü.
The
Değişik bir combo yaptım bu arada, fark ettiniz mi? Taşa basamadım niyeyse. Ama oldu. Bence oldu yani. Farklı bir combo oldu. Şey gibi, Kagura'nın diğer komboları gibi oldu. Değişik bir şeyler deniyoruz işte. <laughs> Dur bakayım. Şimdi hop. Şu A D C'ye gidecekler yine. Ben oraya doğru gidiyorum. Oraya doğru bir döneyim. Joy de düşüyor. Ben anlamadım. Altı lane'e oynuyor bizimkiler aslında. Seslerini de alamıyorum. Neredeler acaba? Ama hayır ya. Chu'yu kesemedim. Vallahi kesemedim herife.
Stop and listen to the graceful
Kaydı gitti. Güzel güzel. Bu arada güzel ya. Pusu atmayı birebir resmen. Taşım yoktu orada. Taşım olsaydı o Chu da ölmüştü. Bir tık daha böyle bir pusu daha atarsam. Geliyorum. Taşım var bu sefer.
Waves are so soothing. Feel the
Of. Öf ya, o benim de ama ya. Üçte üçüm vardı. Çok iyiydi. <laughs> Çok güzeldi be.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Oldu oldu arkadaşlar. Öğrendim hafiften. Hafiften öğrendim gibi gibi.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Şimdi A D C'ye doğru gideyim tekrar. Ben bir A D C'yi düşürelim bir de.
No one has the power to control the seas except for me.
Değil mi? Çuğ kesin buradan gelecek bak, net. Bekle kankam. Allah senin canını almasın çocuk.
The ocean waves are so soothing.
Üf, neyse oldu. Oldu oldu. Tamam, onu da kestik.
Stop and listen to my beautiful songs.
Word word. A D C'de kaldı. En azından kill alsın çocuk. Sabahtır gank yiyor. E, on sekiz saniyem var ultime. Birazcık bekliyorum. Ultim yok.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Ultim yok. Bekleyeceğiz. Oo, Tospik fight'ı. A D C'ye bir tur daha tutmamız yok mu peki?
<laughs> Is there a more
O da öldü. Of. Ay, bizim A D C G G oldu ama. <laughs> Bizim A D C üzdüler. Güzel güzel. Onu da aldık. Word. Şimdi M V P olmak için biraz, e, şeylik yapmak lazım. Serserilik yapmak lazım. Yani pusmam lazım bir yerlere.
No one has the power to control the seas except for me.
Böyle ya da iki üç kişiyi birden çıkartmam lazım.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Gel gel. Oo, Chu Hayabusa'yı tuttu ama neyse kaçtı, güzel. Gölgesi vardı çünkü.
<laughs> Are you suffocating?
İyi, nice. Ben şöyle buralarda dolaşacağım, tamam mı? Ya çocuğum yapmasana.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Buradan çağırıyor. Hunharca çağırıyor hoca bizi de.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Ben öyle kalabalık yerlerde oynamak istemiyorum. Gideceğim, tek atacağım. Üf ya. Asist kaçırdım. Aa, asist. Ah, birini de bundan aldım. İyi bari. Öldü. Güzel güzel.
No one has the power to control the seas, except for me.
Üf, asist kaçırdım. M V P benim olmam lazım. Oo, bayağı fark varmış bu arada. Hayabusa'nın sekiz asisti var. Hmm. Hayabusa'yı bir tür kesene kostüm. <laughs> Yazayım mı karşıya? Hayabusa'yı kesene kostüm diye.
<laughs> Are you suffocating?
Şöyle bir pusu time yapalım. Şuraya gelsem görürler mi beni acaba? Görmezler. Hop. Ellerim terledi valla.
Stop and listen to my graceful songs.
Heyecanlandım çünkü oynadığım bir çar değil, böyle şey yapmaya çalışıyorum, oynamaya çalışıyorum. Hani nasıl oynandığını biliyorum ama pratiğim çok yok. <laughs>
<laughs>
Ya o benimdi. Ha. Ama o benimdi ya. Ama kilimi çalıyorsun resmen. Report.
The ocean waves are so soothing.
Beni alma, onu al, onu al. Oh. Ana ölmedi lan. Helal lan Yusuf ya. Her şeye rağmen ayakta kaldı herif. Lord, Lordumuz vardı, on ikide mi girsek? Neyse girek ya. Zaten adamlar nefes alamıyorlar.
<laughs> Is there a more beautiful queen than me?
Mittif ya. <laughs> Hmm, gelmiyorlar Lord'a doğal olarak. <laughs> Şey gibi, adi gibi bekliyoruz burada.
<laughs> All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Onunla uğraşmak da istemiyorum. Büyü direnci almaya başlamış. Yani belki tek yer bence yine ama yani ona harcamak istemiyorum.
The ocean waves are so soothing.
Ee, ya şu ya. <laughs> Değmezsin yemin ediyorum ya. Ben adama ulti atmıyorum, kesmeye şey yapmıyorum. Adam bizimkilere ulti atıp geri çıkıyor bir de.
No one has the power to control the seas.
Oy, güzel oynamıştım da e, pasifim yenilene kadar öldüm. Üzdü. Aga be. Bütün M V P olma hayalim suya düştü şu an. <laughs> Güzel çarım, güzel, eğlenceli, sevdim. Bitti bitti. Güzel. Arkadaşlar ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. İzleyip, e, beğenen herkese çok teşekkür ederim.
Victory!
İzleyip yorum atabilirsiniz, like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Beni bu şekilde destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum herkese. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.